Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bu videodan sonra Rusya hakkında, Rusya'da eğitim hakkında, danışmanlık hakkında, ücretler hakkında, her şey hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Bu videodan sonra bütün sorularınız yanıtlanacak ve A'dan Z'ye Rusya hakkındaki bütün bilgilere sahip olacaksınız. Videoyu sonuna kadar izleyin, bütün bilgilere sahip olun. Aşağıda sorularınızı hepsini yazabilirsiniz ama bu videodan sonra sorularınızın kalmayacağına eminim. İsterseniz direkt videoya başlayalım. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi direkt videoya başlayalım. İlk olarak Rusya'daki eğitim sisteminden bahsedelim arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli bir konu. Rusya'daki üniversite eğitimi zengin ve köklü bir geçmişe sahiptir. Sovyetler Birliği döneminden kalma güçlü, bilimsel ve akademik gelenekler günümüzde de devam etmektedir. İlk olarak bizim lisans alanımız var ve bu 4 yıl sürüyor. Daha sonra yüksek lisans, daha sonra doktora olmak üzere devam ediyor. Kabul seçenekleri nasıl oluyor? Üniversiteye nasıl kabul oluyoruz arkadaşlar? İlk olarak Ruslar YG denilen bir sınava giriyor. Türkiye'deki YKS gibi düşünebilirsiniz. Ama biz bir ücretli okuyoruz ama parayı ver geç değil. Aynı zamanda bizim de vermemiz gereken bazı sınavlar var. Mesela tıp alanında eğitim almak istiyorsanız öğrenciler biyoloji veriyor. Aynı zamanda Rusça veriyor. Eczacılık isteyenler sadece Rusça da verebiliyor. Kimya ile Rusça da verebiliyor. Uluslararası ilişkileri okumak isteyenler İngilizce, Rusça ve Обществознание denilen hayat bilgisi, Türkçesini çevirebiliriz. Hayat bilgisi gibi bir ders sınavını veriyorlar. Ondan sonra üniversiteye başlıyorlar. Bu yüzden bizim üniversiteye girmemiz için tabii ki de bazı sınavlarımızı vermemiz gerekiyor. Yani biz Rusya'da okurken kulaktan dolma bilgiler gibi boş mezun olmuyoruz. Bizim de yapmamız gereken sınavlar, bizim de yapmamız gereken bölümde dersler, bizim de o dili öğrenmemiz gerekiyor. Öyle parayı ver geç yok. O yüzden kulaktan dolma bilgiler sizi yanıltabilir. Rusya'daki eğitim çok kalitelidir ve ilgi alanlarınıza sizi yönlendirir. Nasıl oluyor bu? Fransız eğitim sistemi gibi diyebiliriz. Nasıl oluyor? İlgi alanımıza az önce dediğim gibi yönlendiriliyoruz. Mesela BESYO okumak istiyorsa öğrenci, beden eğitimi öğretmeni olmak istiyorsa matematik sınavı vermiyor. Mülakatına girer, Rusça sınavını verir, daha sonra birinci sınıfa başlar. O yüzden öğrenciler ilgi alanına yönlendirildiği için neyi istiyorsa onu okuyabiliyor. Okul bir imkan sunuyor. Okul diyor ki size, sen bir ücret ödeyeceksin, evet. Daha sonra sen ama şu sınavları vermek zorundasın. Verdin mi? Tamam. Sen birinci sınıfa kadar girebilirsin. Ama birinci sınıfa geçtikten sonra artık ödevini yapman gerekiyor. Çalışman gerekiyor. Ruslar gibi aynı Rusların neler yaptıysa aynısını yapıyorsunuz. Yani hiçbir fark yok. Onlar sınav mı veriyor, siz de veriyorsunuz. Onlar zorlanıyor mu? Evet. Siz iki kat daha çok zorlanıyorsunuz. Çünkü sizin ana diliniz değil. O yüzden tamamen bu şekilde ilerliyor. Belli bir amaç doğrultusunda bölüm seçiliyor. Gelecek neyi kurmak istiyorsanız, geleceğinizde neyi düşünüyorsanız bunu seçiyorsunuz ve bunun üzerine ilerliyorsunuz. Sınavınızı da bölümünüze girerken de bunun üzerinden veriyorsunuz. O yüzden üniversiteye girene kadar çok fazla zorluk yok zaten. Çünkü sizin bir ilgi alanınız bu. Girdikten sonra asıl olay başlıyor. Derslerinizde çalışmak zorundasınız. Evet, ikinci olarak neden Rusya'da okumalıyız? Tamam, bunu size çok detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Ama şöyle bir durum var. Bunun sebeplerini, bunun avantajlarını size söylememiz lazım. Şimdi yavaşça başlayalım. İlk olarak yüksek kaliteli eğitimden bahsedebiliriz. Neden Rusya sorusunun başlığının altında. Moskova Devlet Üniversitesi, St. Petersburg Devlet Üniversitesi, Kazan Federal Üniversitesi, Moskova'daki diğer üniversiteler gibi dünya çapında tanınmış üniversiteler Güçlü akademik programları ve araştırma olanakları ile biliniyor. Özellikle mühendislik, doğa bilimleri ve tıp alanlarında son teknoloji laboratuvarları ve araştırma merkezleri bulunur. O yüzden öğrencilerin zaten genelde Rusya'da tercih ettiği bölümler mühendislik bölümleri, tıp bölümleri ve sözel diğer bölümler oluyor arkadaşlar. Ekonomik, eğitim ve yaşam maliyetleri. Rusya'daki üniversiteler Amerika Birleşik Devletleri ve Batı Avrupa üniversitelerine kıyasla daha düşük harç ücretleri sunar. Örneğin mühendislik bölümleri 2000-2500 dolar bandındayken tıp ücretleri ortalama 4000-6000 dolar civarında oluyor. Ve aylık yaşam maliyetlerine bakarsak Batı Avrupa ve Amerika'ya kıyasla oldukça düşüktür. Örneğin Kazan bölgesi gibi hem öğrencilerin tercihi hem öğrenci kenti hem de bizim de uzun yıllardır artık 8 yıl oldu neredeyse orada yaşamamızın bir sebebi var. Tabii ki de ekonomik. Örneğin Kazan bölgesi Tataristan'ın başkenti ve Rusya'nın 3. başkenti olarak anılıyor. Bu bölgede yaşam maliyetleri aylık 300-350 dolar. Yani öğrenci gibi yaşadığında 300-350 dolar bandında aylık yaşayabiliyor. Ve bu diğer ülkelere kıyasla emin olun çok düşük bir miktar. Ve en önemlilerinden biri kültürel miras bakımından oldukça zengin bir yer. Sokaklarda yürüdüğünüzde emin olun tarih kokuyor. Mimari seviyorsanız, tarihi seviyorsanız, kültürü seviyorsanız Rusya'ya gelmemek için bir sebebiniz yoktur demektir. Ve diplomalarının uluslararası düzeyde tanınan bir diplomaya sahip olması tabii ki de Rusya'yı seçmemiz için büyük etkenlerden bir diğeri. Rusya'daki birçok üniversite uluslararası tanınırlığa sahiptir ve mezunların diplomaları dünya genelinde kabul görmektedir. Ve ayrıca Rus hükümeti Türk öğrencilere çeşitli burs olanakları sunar. Bu burslar eğitim, konaklama ve hatta bazı durumlarda yaşam masraflarını bile karşılayabiliyor. Ayrıca kariyer olanaklarından biraz bahsedelim. Birçok Rus üniversitesi uluslararası şirketlerle güçlü bağlara sahiptir ve öğrencilerle staj ve iş imkanları sunar. Rusya uluslararası öğrencilere eğitimleri sırasında yarı zamanlı çalışma izni sağlar. Bu da öğrencilere ek gelir etme fırsatı sunar. Yani kısacası arkadaşlar Rusya'da okumamak için bir sebep yok. Rusya'da okuyan öğrenciler hem büyük bir hayat tecrübesi kazanıyor hem de güçlü kültürel mirasın tam dibine geldikleri için müthiş bir bilgi sahibi oluyorlar. Yani Rusya'da okumak hem öğrencilere müthiş bir kariyer fırsatı sunuyor, aynı zamanda da müthiş bir tarihe tanıklık ediyorlar, müthiş bir mirasa tanıklık ediyorlar, gözleriyle görüyorlar. Bu da onların tabii ki de hem kişisel gelişimine katkı sağlıyor hem de müthiş bir kültürel deneyim sağlıyor. Evet, üniversite seçimine geldik arkadaşlar. Üniversite seçimimizi nasıl yapmalıyız? Üniversite seçerken bakacağımız tabii ki de en büyük etken denklik durumu. Türkiye'de denkliği olan bir üniversiteyi seçmemiz lazım ki Rusya'da çoğu üniversitenin denkliği var. İkinci olarak yaşam maliyeti. Aslında bu birinci sırada da olabilir arkadaşlar. Çünkü yaşam maliyeti emin olun her zaman sizin bir soru işaretiniz olarak kalabilir. O yüzden yaşam maliyetimizi iyi ayarlamanız lazım. Hem cebimize hem de üniversite ücretlerine güzel bir şekilde dikkat etmemiz lazım.
Birinci olarak denkliği söyledik. İkinci olarak üniversite ücretlerini, yaşam maliyetinin çok dikkatli olunması gerektiğini söyledik. Üçüncü olarak bu da çok önemli, sosyal hayat. Arkadaşlar üniversite okumaya geliyorsunuz. Evde kapanmaya değil, sabahtan akşama kadar evde oturmaya değil, sosyalleşerek zaten bu dili öğrenmeniz gerekli. O yüzden sosyal hayatta çok önemli. Üniversite seçimimizi bunlara göre yapıyoruz. Baktınız ki çok zorlanıyorsunuz. Zaten biz sizlere bu yüzden danışmanlık sağlıyoruz. Bizlere ulaşıp detayları alabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere üniversite seçiminizde tabii ki de yardımcı olacağız. Başvuru süreci nasıl oluyor? İlk önce tabii ki de bizlerle iletişime geçiyorsunuz. Bizlerle iletişime geçmenizin sebebi hem üniversite seçiminizi doğru yapmak hem de danışmanlık almak. Evet, şimdi başvuru sürecinizde ilk önce sizden ne istediğinizi, cidden neyi okumak istediğinizi öğreniyoruz. Cidden Rusya'ya gelmek istiyor musunuz? Yoksa bu anlık heves mi? Bunları öğreniyoruz. Bunları köküne kadar kazıyoruz ve size uygun bir şehir, uygun bir bölge buluyoruz, uygun bir üniversite buluyoruz. Daha sonra sizden gerekli belgelerimizi topluyoruz. Gerekli belgelerimiz nelerdir? Diploma, transkript, pasaport, fotoğraf arkadaşlar. Başka hiçbir şeye gerek yok. Bazı üniversitelerimizde sadece pasaport ile hazırlık okuyabiliyorsunuz. O yüzden sizin genel toplayacağınız belgeler, tekrar söylüyorum, pasaport, diploma, transkript ve fotoğraf. Diploma ve transkripte apostil basıyoruz. Apostil kaymakamlıkta yapılıyor ve bunları yaptıktan sonra artık Rusya'da okumak için hazırsınız. Diploma puanınızın ve YKS sınavınızın bir önemi yok arkadaşlar Rusya'da eğitim almak için. Bu belgeleri bize verdikten sonra ve işlemlere başladıktan sonra sizlerle bir sürece başlıyoruz. Diyelim örnek öğrenciler Haziran ayında bizlerle konuşmaya başladı. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül gidene kadar öğrencilerle sürekli temas halindeyiz. Zaten sürekli sorular oluyor ki biz öğrencilere diyoruz ki sorun. Bir hizmet satın alıyorsunuz, sorun. Dibine kadar sorun. Çünkü siz hizmet satın alıyorsanız bunu öğrenmeniz gerekiyor. Orada ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Her ne kadar bizim YouTube kanallarımız, öğrencilerle röportajlarımız, tecrübemiz, etraftaki referans öğrencilerimiz, üniversite anlaşmalarımız, sizle yapacağımız anlaşma, şirket, ofis, tecrübe, Rusça bilgimiz değil. Sizin yine sorularınız çıkıyor ve siz yine bir şeyler duymak istiyorsunuz. Biz bunları size anlatıyoruz bu süreçte. Ayrıca bu süreçte 3 aylık bir Rusça eğitim de aynı zamanda pakete dahil olarak veriyoruz. Ve öğrenciler Eylül ayında veya Ekim ayında üniversitenin hazırlığının başlamasına göre öğrenciler Rusya'ya ilerliyor. Rusya'ya gidiyor. Bu süreçte tabii ki de orada Türkiye'de nasıl sizle iletişimdeysek Rusya'da da aynı şekilde sizi havalimanından alıp hazırlık sonuna kadar, Haziran'ın 30'una kadar sizlerle zaten bu süreçte hep beraberiz ki en önemli etken, bunu da buraya eklemek istiyorum. Biz Rusya'da yaşıyoruz arkadaşlar. Evet, aslında bu tabii ki de yaşayacaksınız diyebilirsiniz ama çoğu yerde bunu göremiyoruz arkadaşlar. Biz kendimiz Rusya'da ikametgah ediyoruz. Bizim ikametgah adresimiz Rusya. O yüzden Bu konuda gönlünüz rahat olsun. Hastalık durumunda, herhangi bir problemde, herhangi bir destek alınması gerekirken ya da eğlenirken her zaman yanınızdayız. O yüzden bizi bilen biliyor zaten. Çok fazla anlatmamıza gerek yok. Öğrencilerle samimiyetimizi zaten bu kanalı takip edenler biliyor. Aynı zamanda diğer bizle çalışan arkadaşlarımızın kanallarını takip edenler biliyor. Bunu çok fazla anlatmamıza gerek yok. Diğer detaylara geçelim, diğer maddelere geçelim. Vize süreci nasıl işliyor? Evet, vize süreci arkadaşlar sizin okulda anlaşma yaptıktan sonra, yani okulla bir anlaşma imzalıyoruz. Sizin öğrenci olduğunuzu, ücretinizi ödüyoruz. Öğrenci olduğunuzu okul kabul ediyor ve size bir anlaşma veriyor. Anlaşma imzalandıktan sonra davetiye süreci başlıyor. Bu anlaşma göç idaresine gönderiliyor ve davetiye süreci başlıyor. Davetiye ortalama 20-30 günde çıkıyor. Ve davetiye çıktıktan sonra göç idaresinin gönderdiği davetiye ile vizeye başvuruyoruz. Ve vizeye başvurduktan sonra zaten 10 gün içinde de vizenizi alıp uçak biletinizi alıp güzel bir oryantasyon yaparak sizi Rusya'ya yolcu ediyoruz ve orada karşılıyoruz. Hazırlıkta neler görüyorsunuz? Evet, hazırlıkta arkadaşlar şöyle bir durumunuz var. Siz neyi istiyorsanız, tıp bölümü istiyorsanız tıp bölümüne, mühendislik bölümü istiyorsanız mühendislik bölümüne göre hazırlık alıyorsunuz ya da Rusça eğitim, sadece Rusça sözel okumak istiyorsanız, mesela uluslararası ilişkiler, bu bölümü okumak istiyorsanız sizi sadece Rusça eğitime tabi tutuyoruz. Üniversite seçiyoruz ve o üniversiteye sizi gönderiyoruz. Tamamen bu şekilde süreç ilerliyor. O yüzden öğrencilerle en başta zaten bölüm seçerken, üniversite seçerken bunlara çok dikkat ediyoruz. Size göre bir şehir, size göre bir üniversite seçiyoruz. Hazırlığınız Eylül ve Ekim aylarında başlıyor. Haziran'ın 30'una kadar devam ediyor. Daha sonra sertifika alıyorsunuz. Evet, sertifika aldıktan sonra sizin orada Rusça bildiğinize dair bir sertifika veriyorlar elinize ve siz ondan sonra istediğiniz üniversiteye başvurabiliyorsunuz. Ve burada önemli bir nokta. Nerede hazırlık okursanız okuyun, başka bir şehirde ya da başka bir üniversitede eğitime başlayabiliyorsunuz. Yani öğrenci A üniversitesinde eğitim aldı, B üniversitesinde eğitime başlayabiliyor. O yüzden nerede hazırlık aldığınızın önemi yok. Önemli olan hazırlıkta, tekrardan söylüyorum, fiyat performans, sosyal hayat ve yaşam maliyeti. Buna dikkat edin arkadaşlar. Öğrenci yurtlarında kalabiliyor musunuz? Tabii ki de kalabiliyorsunuz ki zaten okul bunu vermek zorunda size. Arkadaşlar öğrenciler 2 veya 4 kişilik odalarda kalıyorlar. Ortalama yoğunluğa göre 3 veya 4 oluyor bu genelde. 2 olmayabiliyor. O yüzden burada da dürüst olmamız gerekli. Öğrenciler 3 veya 4 kişilik odalarda kalıyor. Bazı üniversitelerde tuvaletler, mutfaklar bir odadayken genel %80'inde kata özel bir mutfak ve tuvalet vardır. Aynı zamanda kız erkek aynı binada yaşar ama aynı odada yaşamaz tabii ki. Ortak yurtlardır. Ayrı ayrı kız erkek yurdu yoktur. Özel üniversiteler Rusya'da azdır. Her yer devlet yurdudur ve o yüzden devlet yurtları da çok eski zamanlarda yapılan yurtlardır. Ve bu yüzden İlk defa yurdu gördüğünüzde Türkiye'deki yurtlara benzetiyorsunuz. O yüzden ilk defa yurdu gördüğünüzde şöyle bir durum var arkadaşlar. Dışarıdan kötü görünüyor. Sovyet evi gibi gözüküyor. Ama içi remont yapılıyor o binaların. O yüzden burada gözünüz korkmasın. Klasik bir Rusya'daki öğrenci yurdu. Emin olun çoğu insan öyle evlerde yaşıyor zaten. İş adamları bile öyle evlerde yaşayabiliyor küçük kentlerde. O yüzden böyle bir durum var. Gözünüz bunda korkmasın. Üniversitenin yurt ücretleri ortalama 10 dolar 15 dolar oluyor aylık. Ve öğrenciler bu yüzden çok avantajlı bir şekilde yurtlarda kalabiliyorlar. Yabancı öğrencilere de bu fiyat geçerli. Yurtlarda yemek yok. Yurtlarda mutfak vardır, yemekhane yoktur. Herkes kendi yemeğini kendisi yapar arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Denklik konusunu biraz tartışalım. Onu da size açıklık getireyim. Şimdi denklikte şöyle bir durum var. YÖK'ün açıkladığı son genelgeye, son habere göre YÖK'ün tanıdığı 5 tane şirkette 3 tanesinde ilk 400'e girmesi lazım direkt denklik alabilmek için. Ve şu an Rusya'da ilk 400'e giren ve 3 şirkete giren YÖK'ün gereksinimlerini karşılayan sadece bir tane üniversite var. Moskova Devlet Üniversitesi. Ve o üniversitenin de kontenjanları çok az. Oraya girmek zor. Bunu da bilin. O yüzden gelecek arkadaşlar çok çalışması lazım. Arkadaşlar bunu bilin. Çok çalışmanız lazım. Tabii bu dediklerimiz tıp, diş, eczacılık, hukuk bölümleri için geçerli. Diğer bölümlerde direkt denklik alabiliyorsunuz. İkinci aşamamız nasıl oluyor? İkinci adımımız üniversitemiz ilk 1000'de olması gerekiyor ve iki tane şirkette ilk 1000'e girmesi gerekiyor üniversitenin. Bu şekilde dişçilik bölümü okursanız ne oluyor? Türkiye'ye döndüğünüzde STS sınavı veriyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Yani direkt denklik alamıyorsunuz. Rusya'da direkt denklik sadece Moskova Devlet Üniversitesi'nde var. Bu bölümler için geçerli. O yüzden buna da bahsetmiş olalım. Bizim danışmanlık hizmetimizin avantajı ne? Arkadaşlar bir tecrübe 7 yıldan fazladır ben Rusya'da yaşıyorum. Aynı zamanda arkadaşlarım, iş arkadaşlarım da. İkincisi YouTube kanalımız var. Öğrencilerle röportajlarımız var. Okullarla röportajlarımız var. Referans videolarımız var. Anlaşmalarımız var. Aynı zamanda da ofisimiz var, vergi numaramız var. Peki neden bizi seçmelisiniz? Arkadaşlar hazırlık süreci hassas bir süreç ve bununla profesyonel bir şekilde ilgilenilmesi lazım. Siz Rusya'da belge işlerinin ne kadar zor olduğunu bilmiyorsunuz. Yaparım diyorsunuz. Yaparsanız hazırlık süreciniz biter. Rusça öğrenemezsiniz, sosyal hayatınız olmaz, derslere odaklanamazsınız. O yüzden okullarla anlaşmalarımız, o yüzden ofisimiz var Türkiye'de. Bu işe yatırım yapıyoruz. Çünkü öğrenciler çok zorlanıyor. Başarılı olamıyorlar bunlarla uğraşırken. Şimdi hazırlıkta danışmanlık seçerken neye bakmanız gerekiyor? O danışman Rusya'da yaşıyor mu? O danışman Rusça biliyor mu? Evet, çok önemli bir konu değil mi? Ama Rusça bilmeyenler de var. Bilmeyen kişiler de var. Ben bunları da gördüm. Kazan bölgesinde örneğin ben en eski insanım orada şu an bu işi yapan neredeyse. Tabii az çok insanlar vardır ama ben uzun süredir Kazan'da danışmanlık hizmeti veriyorum. Aynı zamanda iş arkadaşlarım da o şekilde. Rusya'da özellikle Kazan bölgesinde, diğer şehirlerde danışmanlık seçerken Rusça bilgisine, Ofisine, anlaşmalarına, referans öğrencilerine, öğrenci görüşlerine ama öyle bir iki tane değil. En az 5 tane 10 tane referans öğrencilerin yorumlarına, onlarla görüşmelerinize hepsine bakın. YouTube kanalları varsa ki bizim 4 yıldır var. 4 yıldır Rusya'da videolar çekiyoruz. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Dibine kadar araştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Özellikle Rusça bilgisi çok önemli. Geçen sene gelmiş olan insanların tecrübesi yoktur arkadaşlar. Bir sene önce üniversiteye başlamış, 2 sene önce üniversiteye başlamış insanlar danışmanlık yapmaya çalışıyorlar. Harçlık çıkarmak için tabii onları da anlıyoruz. Ama bu iş profesyonel işidir. O yüzden seçerken buna çok dikkat edin arkadaşlar. Tekrardan sıralıyorum. Tecrübe, öğrenci referansları, Rusça bilgisi, Rusya'da yaşıyorlar mı, ofisleri ve şirketleri. Bunları çok iyi araştırın ve daha sonra danışmanı seçin arkadaşlar. YouTube kanalı da çok büyük bir etken. YouTube'da çünkü genelde öğrencilerle röportaj videoları çekiyoruz biz mesela ki veliler bize güvensin diye. O yüzden videoları da izlemeyi, detaylı izlemeyi unutmayın. Üniversite anlaşmalarından bahsedelim. Bazı veliler ya da bazı insanlar üniversite anlaşmalarının çok önemli olduğunu söylüyor. Hayır. Evet, üniversite anlaşmalarının bir önemi yok arkadaşlar. Bizim bazı üniversitelerle anlaşmalarımız yok. Çünkü öğrencileri mağdur ediyorlar. Ama o üniversiteye biz yine öğrenci götürüyoruz. O yüzden anlaşma tamamen bir kağıt parçası. Bakın bunu aklınıza koyun arkadaşlar. Üniversitede okumak isteyen öğrencileri, diyelim herhangi bir üniversitede okumak istiyorsunuz. Biz o üniversiteye sizi göndeririz. Onda hiçbir problem yok. Siz demeyin, aa sizin anlaşmanız yok, anlaşması var birinin, ben onunla gideyim. Hiçbir farkı yok arkadaşlar. Anlaşma kağıt parçasıdır. Senin de vizen aynı zamanda çıkıyor. Senin de davetiyen aynı zamanda çıkıyor. Sen aynı zamanda gidiyorsun. Hiçbir farkı olmuyor. Sana indirim yapmıyorlar. Anlaşması olanı öne koymuyorlar. Ona kontenjan vermiyorlar. Öyle bir şey yok. Bunları dinlemeyin arkadaşlar. Bu da size bir abi arkadaş tavsiyesi. Uzun süredir orada yaşayan birinden bunları duyuyorsunuz. O yüzden bunları da dikkate almanızı öneririm. Bizim hazırlık için tavsiyemiz neresi? Bizim hazırlık için tavsiyemiz tabii ki de hem bizim ikametgah ettiğimiz, hem fiyat performansı olarak mükemmel bir yer olan ve aynı zamanda sosyal hayatı hem kültürel olarak bize yakın ve sosyal hayatı çok canlı olan Kazan bölgesi. Öğrenciler 300-350 dolar harcıyor. Çok güzel kaynaşıyorlar, çok güzel sosyal hayata sahip oluyorlar. Eğitim de aynı şekilde kaliteli bir eğitim alıyorlar ki çoğu yerde hazırlık eğitimi aynı yönetmelikte veriliyor. Hiçbir farkı yok. O yüzden bu konuda fiyat performans devreye giriyor. Aynı yönetmelikte verilen bir eğitim için 5000 dolar, 4000 dolar, 3000 dolar daha fazla vermenin bir anlamı yok arkadaşlar. Ben kendim de Kazan'da eğitim aldım, hazırlık eğitimimi. Kazan'da da başka bir üniversitede mesela üniversitemi bitirdim. O yüzden bunların hepsini size bir öğrenci olarak, bir arkadaş olarak rahat rahat söylüyorum. Ve çok önemli bir nokta tekrardan değinmek istiyorum. Danışmanlık seçimi ve bu da son nokta olacak. Ondan sonra birkaç bir şey daha ekleyip videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlar, veliler, öğrenciler. Bir yıllık bir şirketin öğrencileri de yoktur. Hiçbir şey yok. Dikkat edin. Tecrübesiz danışmanlarla çalışmayın. Orada mağdur olmayın. Biz bu konuda çok videolar, çok ekran görüntüleri, çok da aramalar aldık. O yüzden bunlara çok dikkat edin. İkinci olarak Rusça biliyorlar mı? Daha yeni Rusya'ya gelmiş öğrenciler sizlere danışmanlık yapamaz. O yüzden bu konuda da danışman seçerken çok dikkat edin. Üçüncü olarak veliler bunu çok yapıyor. Arkadaşlar neden pahalı diye soruyorsunuz ama neden ucuz diye sormuyorsunuz. Arkadaşlar kalite pahalıdır ki arada hiçbir fark yok. 300-400 dolar için bütün hayatınız, eğitim hayatınız paramparça olmasın. Kaliteli hizmet alın, tecrübeli insanlardan hizmet alın. Öğrenciler bize çok diyor. Mesela abi seninki 4600 dolar, 4500 dolar her şey dahil paket ücretin ama başkasının 4000 dolar. Neden? Arkadaşlar çünkü biz dediklerimizin hepsini yerine getiriyoruz. Emin olun fazlasını getiriyoruz. Referans öğrencilerimiz size bunları zaten anlatacaktır. Bunların çok fazlasını yerine getirdiğimiz için tabii ki de bir hizmet veriyoruz ve onu size sunuyoruz. Hepsini karşılıyoruz. Böyle bir ücreti var. Ama neden pahalı diye bize soruyorlar. Biz bu durumu açıklıyoruz. Öğrenci bizi dinlemiyor. Diyor ki 500 dolar aşağı vereyim ben ya diyor. Tamam diyoruz. Hiçbir problem yok. Sonra Rusya'ya gittiğinde bizi arıyor. Neden? YouTube'da bizi görmüş, samimiyiz. Ama neden bizimle o zaman gelmedin? Biz sana abilik yaptık, arkadaşlık yaptık. Güzel bir şekilde anlattık değil mi? O yüzden arkadaşlar bu durumlarda çok önemli, çok dikkat edin. Rusça bilgisi, Rusya'da yaşaması çok önemlidir. Bunun üzerinde çok durdum ama öğrencilerin mağdur olmasını istemiyorum. Bu konuda da mütevazı olamıyorum. O yüzden güvenirken dikkatli güvenin. Evet arkadaşlar, benim anlatmak istediklerim bunlar. Aklınıza gelen herhangi bir durumda bizlere yazın. Mesaj olarak yazın, yorum olarak yazın. Zaten her yerde ismimiz, her yerde cismimiz duruyor. O yüzden bize ulaşmak istiyorsanız her yerde ulaşabilirsiniz. Yorum olarak yazabilirsiniz, her türlü ulaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Video çok güzel oldu bence. Aklınıza kalan soruları bizlere yazın. Umarım Rusya'da sizlerle görüşürüz. Biz zaten Rusya'da sizi bekliyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.